İlk olarak Kocasinan bölgemizde bulunan semt konaklarının vatandaşlar tarafından bana iletilen, yazılı da e, iletilmiş olan bir talepleri var. O da şu. Derler ki biz artık yüz bin liraya, iki yüz bin liraya, üç yüz bin liraya bir toplantı yapacak, çocuk evlendirecek, nişan yapacak, nikah yapacak durumda değiliz. Bunun için semt konaklarının her bölgede, yani Kocasinan bölgesinin her mahallesinde var olan yerlerdekileri kiraya verilmesini rica ediyoruz diyorlar. Ben onların bu konuda sözcüsü olmuş olayım değerli arkadaşlarım.
Yani kira vermesi derken?
Yani şöyle, semt konağının akşam bir nişan yapılacaksa, bir nişan yapılacaksa, bir tören yapılacaksa hafta içerisinde zannedersem Cırgalan bölgesinde uygulanıyormuş e, bana bildirdiklerine göre e, bu vatandaşlarımızın. Onun dışındaki bölgelerde uygulanmadığını söylediler. Şimdi sekiz bin lira hafta içi, on bin lira e, hafta sonunda alındığı söylendi. Eğer mümkünse bu fiyatta da biraz indirim yapılmasını ben özellikle talep ediyorum. Ama mümkün değil ise her mahalledeki var olan semt konaklarının vatandaşın bu hizmetine sunulması hususunda değerli arkadaşlar desteklerinizi ben istirham ediyorum hepinizin. Çünkü insanların artık gücü kalmamıştır. Hakikaten yüz bin, iki yüz bin lira vererek bir salon tutup o nişanı yapması mümkün değildir. Bu konuda e, Sayın Başkanımızdan, sizlerden e, bir destek rica ediyorum. iki yüz tane, üç yüz tane sandalye ve e, buna uygun masanın alınması, vatandaşların kendi e, sunmak istedikleri kolasını, yiyeceğini, içeceğini kendilerinin getirerek bunu en kolay yoldan atlatmalarını istiyoruz. Onların bu konudaki isteklerini sizlere iletmiş olayım değerli arkadaşlarım. Derler ki bir yasa çıkacak. Uyutma yasası, uyutulma yasası. Bizim Kayserimiz bu konuda biliyorsunuz çok e, farklı davranmayı daima kendisine şiar edinmiştir. Belediyelerimiz özellikle halkın sesini dinlemek konusunda öyle e, tahmin ediyorum ki bu konuda da e, çok kıymetli hayvanseverlere destek olacaktır. Zira, zira bu yasayı çıkarmak isteyenler umarım şunları bilecektir. Bunlardan bir tanesi Hac suresi on sekizinci ayet değerli arkadaşlarım.
Burada diyor ki, görmez misin göklerde ve yeryüzünde bulunan güneş, ay, yıldızlar, dağlar, ağaçlar, hayvanlar ve insanların birçoğu hep ona secde etmektedir. Niceleri de azabı hak etmişlerdir. Allah'ın hakir kıldığı kimseyi onurlandırabilecek birisi yoktur. Kuşkusuz Allah dilediğini yapar. Hiç şüphemiz yok. Bu noktada hayvanları öldürmeye yönelik uyutma adı altında yapılabilecek bir şeylere Kocasinan Belediyesi olarak karşı çıkacağımızı, karşı duracağımızı, hayvanlarımızı koruyup kollayacağımıza inanıyorum. Hayvanlarımızın beslenme, hastalıklardan korunma, tedavileri hususunda da duyarlı davranılmasını özellikle ben e, istirham ediyorum. Ve bu e, yüce kitabımızın da bize e, önerdiği, e, tavsiye ettiği davranışları Kocasinan Belediyesi ve Meclisi olarak lütfen yerine getirme hususunda daha dikkatli olmaya çalışalım. Sinan kafelerdeki fiyatlar. Ben bugün, bugün bir özel sektördeki, şehrin kalbindeki bir yerde bir tanıtım resmini çektim değerli arkadaşlarım. Sayın Başkanımı da bilgilendireyim ki fiyatlar hususunda birazcık daha vatandaşın ulaşabileceği noktada olsun. Diyor ki doyurucu menü beş çeşit sebze menü yüz otuz T L Sayın Başkanım. beş çeşit tavuk menü yüz altmış T L, tavuk dürüm artı çorba yetmiş beş T L. Değerli arkadaşlarım, Kocasinan kafeler halkın ulaşabileceği noktada çalışmıyor. Bunu önlememiz gerekir. Çay, kahve, yemek, yiyecek, içecek konusunda lütfen fiyatları tekrar gözden geçirelim. Halkın ulaşabileceği zaten gerçekten çoluğunu çocuğunu alıp lokantaya götürme şansı olmayan vatandaşlarımızın, bizim Kocasinan bölgemiz biliyorsunuz diğer taraflara göre biraz daha kırsal kabul edebileceğimiz bölgeler. Lütfen bu konuda Sayın Başkanım ve siz değerli üyeler bu fiyatları gözden geçirelim. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Çağrı geldiği zaman bizim ekiplerimize iki yüz yirmi iki yetmiş çift sıfırdan çağrı geldiği zaman ekipler Saat ona kadar aktif bir şekilde çalışıyorlar. Saat ondan sonrasındaki gelen çağrılara Büyükşehir Belediyesi bütün şehir genelinde onlar bakıyorlar. Çağrıyı aldıktan sonra hayvanın durumuna göre eğer ki Büyükşehir Belediye'mizin barınağına veyahut da Büyükşehir Belediyesi'nin barınağındaki kliniğe gitmek durumu var ise buraya. Yok Erciyes Üniversitesi'ndeki Veteriner Fakültesi'nin kliniğine gitmesi gibi bir durum var ise Veteriner Fakültesi'ndeki kliniğe arkadaşlar götürüyorlar hayvanları. Buradaki ambulanstaki sistem bu şekilde. Semt konaklarının kullanımı ile ilgili bizim düğün salonu olarak doğru bir tane Cırgalan'da düğün salonumuz var. Düğün salonu.
Düğün salonundan zaten bahsetmiyorlar oradakiler de.
Semt konaklarımız içerisinde semt konaklarımızın kullanımı
Nişan yapalım, işte nikah yapalım, küçük toplantılar anlamında başkanım.
semt konaklarımızın kullanımı ya çocuk kulübü ya gençlik merkezi veyahut da farklı minval üzere oluşturulmuş tematik mekanlar. Yani takdir edersiniz ki bir çocuk kulübünün içerisinde nişan düğün yapalım derseniz bunu yapabilme şansımız yok. Öyle bir mekanımız yok. Spor merkezi olarak kullandığımız bir semt konağımız var. Burada bunu yapma şansımız yok. Veyahut da gençlik merkezi olarak kullandığımız Kocasinan Ayku'da bunu yapma şansımız yok. Mekan ona göre tasarlanmış değil. Şimdi siz düşünün, burası meclis salonu, değil mi? Biz belediyenin içerisinde onlarca odanın içerisinde meclis toplantılarımızı burada yapıyoruz. Çünkü meclis toplantısına uygun bir şekilde tasarlandığı için. Şimdi burada düğün yapalım, nişan yapalım derseniz takdir edersiniz ki böyle bir ortamda bunun yapılması da uygun olmaz. Ama Cırgalan'daki mekan tamamen düğün salonu olarak tasarlanmış, düğün salonu olarak inşa edilmiş, yapılmış bir mekan. Ve burası da e, sizin de söylediğiniz gibi vatandaşımıza uygun şartlarda bu hizmeti verebilmek adına. E, sizin talebiniz veyahut da vatandaşın size ulaştırdığını burada dillendirdiğiniz kısımla ilgili yeni düğün salonları yapılabilecek mekanlarla ilgili Ali buna bir bakalım. Eğer ki alternatif oluşturabileceğimiz yerler var ise mekan oluşturma noktasında bunu bunu bu, bu bunu değerlendirme noktasında bunu da bir şekilde gündemimize almış olalım.
Teşekkür ederiz. Evet, yenileri yapılsın. Teşekkür ederiz.
Değerli arkadaşlar, bizi biliyorsunuz Kafe Sinanlar'la ilgili ana temamız yöresel Kayseri mutfağı. Hiçbir şekilde biz bir lokantacılık hizmeti verme gibi bir kaygıyla esnafın yapmış olduğu işlere Allah bereket versin alternatif oluşturma mantığıyla biz bu işi yapmıyoruz. Hatta ve hatta Kafe Sinan'ı açtığımız yerlerin hepsi de ilk açılışında çevresinde bu hizmeti alabilecek, vatandaşın gidebileceği mekanlar yok idi. Biz açtıktan sonra mekanlar cazibe merkezi oldu ve çevresinde dolmaya başladı. Ve bütün Kafe Sinanlarımızın mutfağında ev hanımı kadınlarımız çalışıyor. Anneler çalışıyor ve bundan dolayı da Kafe Sinanların lezzeti evdeki yediğimizde aynı diyor arkadaşlar. Öyle mi arkadaşlar? Sesiniz çıksın ya. Yani he, hepiniz hepiniz ya hepiniz yağlamayı, yağ mantısını gidip işte Kafe Sinan'da yiyorsunuz. <laughs> E, ev, evde yaptıran çok az.
Başkanım, belediye olarak biraz sübvanse etsek de, belediye olarak biraz sübvanse etsek de biraz daha
Nasıl? Kafe Sinan Hanımeli. Nasıl?
Yani biraz desteklesek ve vatandaşın ulaşabileceği, yani hani bu ekonomik durumu sıkıntılı olan,
fiyatları çeksek.
Evet.
özellikle bizim bölgemizi biliyorsunuz. Yani Kocasinan bölgesi.
Şimdi bu, nok- bu noktada bizim buradaki çıkış noktamız da yine aynı şekilde vatandaşın e, muadiller içerisinde ulaşabilecekleri e, en uygun, rakamsal olarak da hizmet olarak da en uygun rakam. Ve bizim şöyle bir şeyimiz var, en üst kalite. Bizim sunduğumuz hizmet ve sunduğumuz ürünler en üst kalite. Bu üst kalitedeki fiyatlanmayı muadilleriyle ora-, şey yapacaksak, karşılaştıracaksak bunu A plus mekanlarla mukayese etmemiz lazım. Yani bu A plus'taki rakam ne? Bizdeki üçte biri, dörtte biri. Bu böyle. Çünkü hem ürünlerimizde hem hizmet kalitemizde, hijyenimizde, temizliğimizde vesairemizde en iyisini yaptığımıza inanıyoruz ve güveniyoruz bu noktada. Ee, biz dürüm satmıyoruz. Böyle bir niyetimiz yok. Biz e, evet tost satıyoruz.
Tost satıyoruz ama.
Sabah kahvaltı için gelen insanlar tost e, talep ediyorlarsa bazlama tost satıyoruz yalnız.
Sayın Başkan.
Bazlama, bazlama da yo yo yöreselliği vurgulamak açısından söylüyorum.
Anlıyorum.
Ee, ba-, bazlama tost yap-, satıyoruz. Bu da bu şekilde bir şey var ise bir kez daha bunu şirketimize iletelim. Burada şirket yönetiminde ha, İlyas
Bir daha gözden geçirilsin başkanım.
Lütfen Sayın Başkan.
Bey şirkete iletelim bu konuda. Bu konuda da yapabileceğimiz bir şey var ise ama e, mesela beş liraya çay satılan bir müessese var mı bilmiyorum.
Evet, lütfen.